İyi akşamlar güzel insanlar. Sizinle kısa bir şey paylaşmak istiyorum. İçimden geldi, geç vakit, gerçekten aslında yorgunum. Dün kızım bana geldi. Dedi ki anne okulda bir proje yapıyoruz dedi. Herkes dedi çocukluk kahramanını, herhangi bir kahramanını dedi sunacak sınıfa dedi öğrencilerine, yanındaki arkadaşlarına. Dedi ki ben de bir tane seçtim dedi. Tupac seçtim dedi. Çünkü onun şarkılarını falan çok seviyor, onun tarzını. Dedi ki aslında başka bir şey yapacaktım dedi. Sana onu söylemek istiyorum dedi. Ama dedi vazgeçtim sonra dedi. Dedim ne İley dedim. Ne, başka ne yapacaktın dedim. Aslında sen benim kahramanımsın dedi. Ay, bütün dünyalar benim oldu. Nasıl kızım dedim. Nasıl, niye dedim. Nasıl yani dedim. Şaştım kaldım. Anne dedi bütün dedi yaşadıkların, yaptıkların, ettiklerin, benim için yaptığın dedi. Bütün uğraşların dedi bu ayrılık esnasında benimle yapman falan dedi. Çok özele girer. Sınıfımdaki arkadaşlarıma anlatırsam çok sesim titrer, ağlarım diye dedi. O kadar da özelimizi bilmesinler diye dedi. Seni kahraman olarak dedi sunmak istemedim dedi. Ama anne dedi aslında sen benim kahramanımsın. İnanır mısınız? Bütün dünyalar benim oldu. Çok duygulandım. Çok mutlu oldum. Yani bu yapılanların görülmesi, dile getirilmesi ve öyle algılanması, bütün dünya benim oldu. Çok çok mutlu oldum gerçekten. Onun için bütün annelere, kadınlara sesleniyorum. Görüyorlar ya. Biz yapıyoruz ya, biz veriyoruz ya. Çok kötü oldum ben ya. Gerçekten çok mutlu oldum. Ay sarıldım, öptüm, kokladım dedim. İley çok teşekkür ederim sana dedim. Çok mutlu oldum kızım dedim. Beni sunmana gerek yok dedim. Ama bunu söylemen, bütün dünyalar benim oldu. Yani bunu böyle diyebilirim. Sizinle paylaşmak içimden geldi. Çocuklar görüyor, biliyor doğruyu, yanlışı. İçindeki o küçücük hissi o kadar tatlı, ufacık bir hiç beklenmedik bir anda. O kadar mutlu oldum. Nasıl sevindim, nasıl böyle oldum. Anlatamam. Sizinle paylaşmak istedim. Size de motive olsun, hepimize motive olsun. Çünkü yaptığımız emekler, harcadığımız nefesler, bütün eğitim, bütün görgü, terbiye güzel bir şey ya. Bunun görülmesi ve dile getirilmesi. Çok mutlu oldum ben. İyi ki anneyiz. Ben en çok anne olmayı sevdim bu dünyada. Gerçekten. Ve de bu böyle olunca dedim ya <laughs> en doğrusunu yapıyorsun. Kendime öpesim geliyor bazen. <laughs> Hadi iyi akşamlar. Çok yorgunum ben de. İyi akşamlar.